Birisi sizden sunum oluşturmanızı isterse o kişiyi bulun ve sunumun sonucunu belirlemek için işbirliği yapın. Bu kursta ben bu kişi için talep sahibi olarak bahsedeceğim. Talepte bulunan kişi yöneticiniz, iş arkadaşınız, konferans organizatörü veya başkası olabilir. Ancak sizden kaynaklanan bir sunum hazırlayıp sunacaksanız sunumun sonucuna kendiniz karar verebilirsiniz. Her iki durumda da ister talep eden ister yaratıcı daha önce bahsedilen aynı soruyu dikkatle düşünmeniz gerekir. Hedef kitlenizin neyi başarmasını istiyorsunuz? Sunumunuzun sonucunun net olması gerçek hedefleri belirlemenize yardımcı olur. Hedeflerinizi 3 basit kategoriye ayırabilirsiniz. Bir sonraki bölümde bu 3 basit kategoriden bahsedeceğiz. Görüşmek dileğiyle.